Selamlar yine herkese. Ben bu oyunu az önce almış bulunmaktayım. Az önce dediğimde bundan 2 saat önce falandı sanırım. Ondan sonra oyuna girdim, karakteri oluşturdum, ettim falan. Oyuna başladım ve ilk boss'umla karşılaştım. Sanırım zaten ölmemiz için dizayn edilmiş bir boss'tu. İki kere vurdum ve öldüm abi. İşte sadece <laughs> iki kere vurdum ve öldüm dedim. Ondan sonra neden ölürsem video biter adlı bir video çekmeyeyim dedim ve çekiyorum şu anda. Hadi bakalım. Tamam, aşınından atla. Evet. Eyvallah. Ananı sikeyim, öldüm mü? Şurada basamak yapmış adamlar bilerekten, anasını satayım. Neyse devam edelim. Tamam. Duymadı mı beni gerçekten? Lan. Ben bunu nasıl yaptım? Oğlum dur lan dur. Atma artık şunu, dur. Nasıl değiştiriyorduk bunu, dur. <laughs> Ben niye vuramıyorum lan buna? <laughs> Alışacağım alışacağım ya. Daha önce hiç bu tarz bir oyun oynamadıydım. <laughs> Çok komik. Lazımdır herhalde. Artı. O ne lan? Lan bu kalkanla mı duracak burada? Saldıracağım mı? He, öğrenmem lazım, dur. Şöyle dedi. He. Herhalde şimdi şöyle saldırmıyormuş. Öğretme amaçlıymış, anladım abi. Bu çocuğu bir de adamın vurma süresine bak anasını satayım. Aa, kalkanlıymış lan. Aman. Oku istemiyorum. Aman öl öl.
Bunlardan bir şey düşüyor mu ki? Hiç bakmadım ama. Bir saniye şöyle yapacağız. He. <laughs> Her şeye de şaşırmazsın be adam. <laughs> Sanırım öncelikle bunlara fokuslamam gerekiyor. Ben bu işi beceremiyorum abi herhalde. Buradan geçiliyor mu? Geçilmiyor. Eyvallah. Anlamadım da neyse. Bir şey yapılıyor mu? Yok ya. Neyse uğraşma. Oha! Alışacağım ya. Oluyor oluyor ben. Tamam herhalde şuradan bir can. Burada bir şeyler var mı ki? Okey. He. He orası. He. He. Ha bilen adam dümdüz gitsin diyorlar. Anladım abi. Ben bilmiyordum. Başladığımız noktaya geldiydik anasını satayım işte onun için. Neyse keşke videoyu orada başlasaydım madem. Tamam. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Aman Allah'ım. <laughs> Bir şeyler var mı ki? Bak. Abi böyle dümdüz gidiyorum ama harbiden bir şeyler varmış gibi de hissediyorum bir yerden. Aman yok herhalde ya. Şöyle. Oradaki kol ne işe yarıyordu o zaman? Ona bakmadım.
Burada da var. Dayı. Süs mü lan bu? Allah Allah. Neyse devam. <laughs> Eşya kırmak çok zevkli. Ananı sikeyim. Şurada asker var. Asker değil miymiş lan bu? Selamünaleyküm.
Oh, yes. Tarnished, are we?
He.
Come to the lands between for the Elden Ring, hmm? Of course, unfortunately for you, however, you are maidenless.
He. <laughs> Hanımlıyım ben.
Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the round, you are fated. It
Tamam abi işte boş yapma. Böyle yapınca böyle kalkan anladım abi. Bayağı taş taşlı bir abiydi herhalde. Dur bakayım. Oo. Bu yenebileceğimiz türde bir şey değil herhalde ama değil mi? Gidip öğrenelim. Aman oğlum. Az siktir. Lan! Abi vurmadın ama ya. Vur. <laughs> Mesafeyi kestiremiyorsun ya. Gerçekten <laughs> neyse öldüm amına koyayım.